Maçlar gerçekten de kaliteli. Sen neler söyleyeceksin? Senin için nasıl geçiyor gece?
Vallahi şu an organizasyon gayet iyi geçiyor. Maçlarımız çok çekişmeli, çok denk maçlarımız var. Çok şükür bu saate kadar yani bak gayet iyi başardık. İyi gidiyoruz. Umarım gecenin bak sonuna kadar böyle devam ederiz.
Evet, bu maçta yine çok agresif başladı. Bütün diğer maçlarda olduğu gibi Ali Damak zaten işin içinde olduğunda agresiflik had safhadadır.
Evet.
İlk saniyeler çok önemli. Hüseyin Muhammed'in bu maçta neler yapacağının belirlenmesi için eğer Ali'nin o başlangıçtaki baskısına karşılık verebilirse o zaman Hüseyin'in de ciddi bir şansı olabilir bu maçı kazanmak için. Yine yükleniyor Ali Damak. Sağ kroşesinden kurtuldu Ali'nin Hüseyin Muhammed. Fikret Hoca araya girdi, Fikret Ünal. İç tarafa alçak tekme Hüseyin Muhammed'den, orta seviyede alçak tekme aynı şekilde karşılık Ali Damak'tan. Yakın mesafeden yumruklar var. Şimdi bir de diz darbesi geldi. Orta seviyede bir tekme. Şu anda Hüseyin Muhammed zor durumda. Evet, karın boşluğuna gelen bir darbe. Hakem sayıyor. Hakem sayıyor. İlk round çok önemli. Maçın başı çok önemli demiştik Hüseyin Muhammed'in kendisine bir şans yaratabilmesi için.
Maç bitiyor, maç bitiyor.
Nefesi kesildi Hüseyin Muhammed'in, devam edemiyor. Kazanan Ali Damak oluyor. Yine fırtına gibi başladı. Fırtına gibi bitirdi Ali Damak. Her zamanki gibi.
Hiç şaşırmadım aslında. Ali Damak bizim organizasyonda dövüştü dövüşeli. %90 hep nakavtla gitti.
Evet.
Kendisine tebrik ediyorum.
Ben de ne zaman maçını anlatsam hiç ikinci roundu görmedim. Hep ilk roundlarda bitirdi işini.
Evet. Evet maalesef. Yalnız iki maçımız iptal, hatta üç maçımız iptal oldu. Bak rakipler çekildi. Uçak biletlerinden sorun bak yaşandığı için maalesef Nusret Yakşı'nın rakibi, İbrahim Kazay'ın rakibi Ercan Akdemir maalesef gelemediler.
O zaman sırada Yunus Gül, Emre Can Uğuz ve Emre Pandur, Faruk Özdemir maçları var.
Evet.
Yani iki maçımız kaldı bu gece.
İki maçımız kaldı.
Evet, ödüller sahibini alıyor şu anda. Söz Tarık Sayın'da.
Sevgili Çağdaş Tok, gerçekten sana çok fazla iş düşmedi. Bu akşam knockoutlar ve pes ettirmeler ardı sıra geldi. Şimdi yine o maçlardan bir tanesi izlemiş olduğunuz mücadeleyi daha birinci roundun 37. saniyesinde rakibini pes ettirerek kazanmayı bildi İranlı sporcu Ali Damak. Değerli iş adamlarımızdan Yusuf Kurkaya takdim ediyor şampiyonun kemerini. Ve tabii ki geceye çok büyük katkıları var. Sayın Tolga Başaran Beyefendi'yi de buraya davet edelim.
Tolga Bey'i bir kez daha ringe davet ediyoruz. Evet, Kılavuz Emlak da yanımızda. Emlak Kralı, nereye gidiyorsun? Gel. Katkılarından dolayı sana da teşekkür edelim.